Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Bugün evde kır pidesi tarifim var. İnanın herkes hazır zannetti. Sizleri fazla bekletmek istemem. Hemen tarifime geçelim. Öncelikle iki su bardağı ılık suyumuzu uygun bir kabımıza alalım. Bir paket instant mayamızı ekleyelim. bir yemek kaşığı kadar toz şekerimizi ilave edelim. Daha sonra çırpıcı yardımıyla karıştıralım. altı su bardağı kadar un kullandım ama ilk önce bir kısmını ilave edelim. beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Unun bir kısmını ekledikten sonra karışımımızı karıştırmaya devam edelim. Daha sonra unumuzu ilave edeceğiz. Bu aşamada bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz ve geri kalan unumuzu ekliyoruz. Hamur malzemelerimizi yumuşak bir hamur elde edene kadar, pürüzsüz olana kadar elimizle iyice yoğuralım. Hamurumuz gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Şimdi üzerini temiz bir örtüyle örtüp yaklaşık kırk dakika kadar mayalandıralım. Kıymalı harcımız için dört yüz gram kıyma, bir adet kuru soğan rendesi, bir adet domates rendesi, iki adet yemeklik olarak doğradığımız biber. Dilerseniz bir adet kapya biber de ilave edebilirsiniz. Hepsini güzelce karıştıralım. Damak zevkimize göre tuz ve karabiber ilave edelim. Şimdi mayalanan hamurumuza bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık olmuş. Hamurumuzu şöyle bir elimizle yoğuralım, havasını alalım. Sonra hamurumuzu on iki adet bezeye bölelim. Bu hamur ölçülerinden tam on iki adet beze elde ettim. Her bezemizin büyüklüğü mandalina büyüklüğünde olması yeterli. Hamurumuz gördüğünüz gibi hafif ele yapışıyor ama hiçbir şekilde sorun değil. Çünkü avucunuzun içerisinde yuvarlarken çok kolay bir şekilde şekil alabiliyor. on iki adet bezemiz hazır. Üzerleri kurumaması için temiz bir örtü örtelim. İçerisinden ilk bezemizi alalım ve açmaya başlayalım. Tezgahımızın üzerine un serpelim. İlk bezemizi alalım ve küçük bir merdane yardımıyla uzun bir şekilde hamurumuzu açalım. Ben küçük merdane kullandım. Tabii ki siz dilerseniz büyük merdane ile de açabilirsiniz. Hiç problem değil. Uzun bir şekilde hamurumu dikey bir şekilde açıyorum. Çok kolay bir şekilde hamurum açılıyor. Hiç endişelenmeyin. Rahatlıkla, kolaylıkla bu hamuru açabilirsiniz. Çok kolay şekil alabilen bir hamur. Gördüğünüz gibi kısa sürede hemen şekil aldı.
Şimdi kıymalı iç harcımdan kaşık yardımıyla hamurumun orta kısmına uzun bir şekilde kıymalı harcımı yayıyorum. Kıymalı harcımızı biliyorsunuz pişirmedik. Hepsi çiğden bir şekilde kıymalı iç harcı hazırladık. Bu şekilde pidenin içerisine yayalım. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Kıymalı iç harcımızı pidemizin orta kısmına güzel bir şekilde yaydıktan sonra pide hamurumuzun kenar kısımlarını ortada birleştirerek elimizle toparlayalım. Bir şekilde birleştirelim. Uç kısmından başlıyoruz. Diğer uç kısmına kadar bu şekilde iki hamuru birbirine iyice bastırarak birleştiriyoruz. Bu kısım çok önemli. İyice bastıralım ki açılmasın. İlk pidemiz hazır. Gördüğünüz gibi üzerinde elimizle iyice bastırdık. Tamamen kapattık. Şimdi yağlı kağıt serili fırın tepsimize diziyoruz. Hepsini teker teker bu şekilde yaptıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsimize dizelim. Tüm bezelerimiz bitene kadar bu işlemi yapalım. Sonra da üzerine temiz bir örtü örtüp tepsi mayasını da bekletelim. Yaklaşık on beş dakika kadar bekletelim. Gördüğünüz gibi on iki adet pidelerim hazır. Şimdi ilk tepsimi fırına vereceğim. Öncesinde pidelerimin üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Pidelerimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırın ayarımızda pidelerimizin üzeri kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi pidelerimiz şahane bir şekilde pişti. İnanılmaz lezzetli oldu. Bu tarifimi mutlaka ama mutlaka deneyin. Orijinal kır pidesi tarifidir. Pastanelerde veya pidecilerde satılan kır pidelerinden çok çok daha lezzetli ve daha temiz. Yakından da hemen bir tane pidemizi keselim. Hemen iç dokusuna bakalım. Hamuru inanılmaz yumuşak ve tam pide hamuru oldu. Çok lezzetli oldu. İç harcı ile birlikte bütünleşti. Gördüğünüz gibi şahane. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizlere yepyeni videolar, tarifler paylaşabilmem için sizler için paylaştığım videolarıma beğeni bırakmanız, bana destek olmanız çok önemli. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.